Evet sevgili arkadaşlar, bu üçüncü kez açıyoruz yayınımızı. Kesiliyor. Hep bir dışarıdan gelen aksaklıklar sebebiyle oldu. Öncelikle özür diliyorum. Tekrar sizlere bildirimlerin düşmesini bekliyorum ve tekrar hoş geldiniz diyorum. Şimdi kısa tutacağım değil mi? Her şeyin, sistemin bir dili var. 1, 2, bu üçüncü kez canlı yayına açışımız. Demek ki uzun yapmamamız gerekiyor. Kısa kısa şöyle hemen giriş yapalım. Hayli stresi, hayli elektrik yüklü bir atmosferde olabiliriz. Şimdi neler yapalım, neler yapmayalım. Bugün burada yapacağız çünkü YouTube'da yapmayacağız yayını. Onun için şu anda buradan sizlere tekrar bilgi vermek istiyorum. Gök kubbede önemli değişimlerin de hesaplaşmaların da olduğunun farkında olalım. 25 Mayıs'ta Satürn Koç burcuna geçecek. Bunun üzerine çok çok yayınlar yaptık hatırlarsanız. Merkür Uranüs kavuşuyorsa, şimdi dijital mecralardan bahsediyoruz değil mi? İşte soruyorsunuz sismik hareket riski var mı? Evet sevgili arkadaşlar, sismolog değiliz ama astrolojinin ne kadar tutarlı öngörüler yaptırdığını artık sizler de fark ediyorsunuzdur. Göksel enerji bizlerin hayatlarına, yerküre hareketlerine yansıyor. Astrokartografik haritalar ve özellikle hani böyle büyük önemli kavuşumlar zamanında sabit yıldızların oturduğu kalitesi bize anlattığı bölgelerde var sevgili arkadaşlar. Dünya astrolojisinde kullanıyoruz ve bunların şaşırtmadığını da bizleri yanıltmadığını da Allah'a şükür diyelim. Rabbim mahcup da etmesin, gösteriyor. Şimdi olabilir mi? Evet olabilir. Bir kere 18 Haziran'a kadar Mars Aslan'a geçmeden Mart sonunda bir yayın açtık sizlerle ve bu yayında YouTube'da da hemen hemen her gün yaptık. Mars Aslan geçişi özellikle bize Kuzey Anadolu fay hattını işaret ediyordu. Gördük zaten 23 Nisan'da bunu da deneyimledik sevgili dostlar. 1 Mayıs itibariyle girdiğimiz astroloji haritası tipini de hatırlarsanız çevirip size gösterdim. Direkt alttan aşağıdan Rodos bölgesinden geçiş yapıyor. 28 Mayıs'ta evet o kullanacağımız harita tipi mesela İç Ege, Ege, Yunanistan tarafından da direkt Mars'a geçiş yapacağız. 28 Mayıs yaklaşık 26 Haziran arası kullandığım harita tipi. Her yönden tedbirli ve dikkatli olmak lazım değil mi? Son söz Rabbe aittir. Orası deriz, burası olur. Çünkü kainatın asıl sahibi, kurucusu Yaradan'dır. Biz sembolleri okuyoruz. Sadece tedbirli olmalıyız. Riskli her türlü olaydan, ilişkiler değil mi? Şimdi Venüs, Mars diyoruz, ilişkiler işte çok güzel hal alabilir. İlişkilerimizde daha cesaretli olabiliriz. Daha cesaretli olmak güzel ama yapıcı olmak zorundayız. Çünkü herkes elektrik kaçırıyor. Çocuğunuz bile. Yaşamıyor musunuz hiç çocuklarınızla gerginlik? Farkındalıklarınızı yüksek tutmalısınız. Aa işte Venüs Mars arası iyi, iyi tamam Venüs Mars arası iyi de şöyle notlarımı da alayım.
Sevgili arkadaşlar, Merkür Uranüs'te kavuşum yapacak. Bunlar iyi ama bakın Pallas, Mars, Merkür arasında zaten zorlayıcı açılar var. Kavga hırgür çıkarırsınız ne kadar destekli olsanız da. Ateşli eylemlerden, söylemlerden uzak durmaya lütfen özen gösterin ve bol bol topraklanın. Çok gergin olduğumuzun farkında olun. Topraklanma iyi gelecektir. Bir kere farkında olalım her koşulda. Olumlu ya da olumsuz bu kadar yerküre hareketlerinin etkilendiği bizlerin de manyetik değil mi eterik bedenleri, enerji alanları var. Etkilenmemesi imkansızdır. Hava güzelse işte çıkın çimene, toprağa basın sevgili arkadaşlar. Hiç çıkamıyorsan evindeki saksında toprağın vardır. Eşeleyebilirsiniz. Oynayın yani, toprakla oynayın bu dönem. Çıkın çocuk gibi alın kovaları, kürekleri, haydi bahçeye çocuklarla hem bak vakit geçirmiş oluruz. Yani gündelik hayatımıza üzgünüm etkiler böylesi bir dönem. Şimdi tekrar şunu söyleyeceğim. Kullandığım o ben her harita tipleri farklı farklı kullanıyorum. Yani sadece ilerletilmiş anın transiti, natal haritadan gitmiyorum. Bu kullandığım harita tipi sevgili arkadaşlar şu anda bakın 20'si, özellikle bugün 19'u, 20, 21, 22, 23 böyle sırasıyla, çünkü gün gün kardinali 4'e böldüğümüzde o 4 kutbun uçlarına denk gelen çünkü formüller oluyor. Onun için sırasıyla alabiliyoruz. Özellikle Mars'ın tetik atıyor olması Uranüs'le birlikte kontrol dışı, bakın hemen sismik hareket almayalım ama tam hassas formüllerin üzerinden geçecek. Yangınlar, patlamalar olabilir. Elektronik mecralarda kilitlenme olabilir. Merkür, Uranüs kavuşumu olacak. Bakın Boğa burcunda olan, tekrar söyleyeyim, her kavuşum seni de beni de, Alaska'dakini, suyun altındakini, üstündeki, havada uçan kuşu, bütün canlıları yakından ilgilendirir. Sevgili arkadaşlar, elektronik mecralarsa siber saldırılar diyoruz değil mi? Hacker saldırıları olabilir. Şimdi benim ülkemin 11. evi. Demek ki ses getirecek konular da var, bizleri rahatsız edebilecek diyor. Umuyorum böyle bir şeyle karşılaşmayız. Fakat sevgili arkadaşlar, bir anda elektronik mecraların kilitlenmesi ve bir anda virüslerin yayılması olabilir. Onun için tekrar geçen haftadan beri söylüyorum, bilmediğiniz mesajlara, bilmediğiniz sitelere giriş çıkışlar yapmayınız. Merkür sonuçta virüsler bir anda elektronik mecradan değil mi? Çin'den çıkar, hop gelir İstanbul'a kadar. Olmadı mı Covid hastalığı? Nereden çıktı, nereye geldi? Demek ki bir anda yayılabilecek elektronik mecralarda da virüsleri konuşabiliriz. Bilmediğiniz mesajlara kesinlikle lütfen dokunmayın. Elektrik prizlerimize çok yüklenmeyelim sevgili arkadaşlar. Yani sinyal veriyorsa evindeki elektrik prizin, kullanma onu böylesi bir dönemde. Olabilir. Aşırı çünkü bu üzerimizde elektriklenme, değil mi? Onlar kullandığımız cihazları da etkileyecek değil mi? Merkür telefonlar, yollar, otobanlar, köprüler. İzleyelim bakalım hep birlikte. Ama Merkür Ikarus'la çalışıyor. Uranüs uçak.
Seferlerde aksaklıklar olabilir. İşte böyle kitlenme sebepli uçakların yerde kalmasını düşünebilir miyiz? Düşünebiliriz. Ikarus Yunanistan'dır. Yunanistan'dan bizi hoplatabilecek hem yerküre hem de sözlü sinir bozucu Merkür sözler, olaylar olabilir sevgili arkadaşlar. Bunları anlatır. Aşırı ne bedeninize ne elektronik eşyalarınıza ne de Merkür zihninize yüklenmeyin. Elektrik çarp, saçlar havada. Ne dedik hep? Trafo. Trafolar patlayabilir arkadaşlar. Saçlar troll modunda olabilir. İkizler yeni ayına gideceğiz. Bak Akrep dolunayında yine neleri konuşuyoruz? Krizler, krizlerle gelen kaos. Çünkü eşittir bas kaos var böylesi bir dönemde. Ama sadece sende, bende ya da Türkiye'de değil sevgili arkadaşlar. Dünyanın bütün ülkelerini, bütün insanlığın, Ademoğlunun, bütün insanlığın bir sınav içinden geçtiğini düşünebiliriz. Yani bizim dışımızda da geçen insanlar var. Mümkün olduğunca hararetlenmeyin, stratejik davranın. Pallas Merkür dikleşmesi varsa Uranüs kavuşumuna, bu Merkür Uranüs, stratejik davranamıyoruz arkadaşlar. Biraz krizli durumlar var diyor. Sinirlenmemize sebep olabilecek Merkür ne? Haberler değil mi? Sözler. İkizler yeni ayı, tabii haritanız nasıl? Bunu bilmiyoruz. Ama ne var? İkizler'de de Merkür olduğu için neşe var, eğlence var. Bunları konuşabilir miyiz? Konuşmamız gerekir. Bizim ülkemizin 12. evi. İkizler yeni ayına özel video yaptık. Dönüp dinleyebilirsiniz. Tabii ki burçları da yaparız sevgili arkadaşlar. Yine bir şu heliosentrikten çıkaralım, geosentriği alayım. Bakın heliosentrik de hayli stresli geliyor. Hep orada da konuşmuştuk. Şimdi biz Mars'ı Aslan Burcu'nda görüyoruz ama Mars şu anda 19 Mayıs itibariyle heliosentrik Güneş merkezi bakış açısında farklı bir burçta geçiş yapıyor. Ve bu Neptün-Satürn kavuşumuna karşıtlık yapacak. Bilinçli bile yapılabilecek krizleri anlatır sevgili arkadaşlar. Şimdi doğal gaz patlaması, değil mi? Allah korusun Neptün'le dünya genelinde böyle ses getirebilecek. Umuyorum hani zehirli gazlar ya, nükleerle ilgili sıkıntı yaşamayız. İşin içinde bir Uranüs-Merkür kavuşumu olduğunu, Güneş-Uranüs kavuşumunda olduğumuzu unutmayalım. Denizler çok dikkat çekebilir. Deniz depremlerini gel heliosentrik bakış açısını, güneş merkezli bakış açısında da konuşabileceğimizi gösteriyor sevgili arkadaşlar. Yani kriz çıkarmamaya çok çok özen gösterelim.
Ve yine bir bakıyorum. Tabii ki yaşça büyük kişilerin rahatsızlanması, Satürn ayağı yere sağlam basan olgun dediğimiz yaşça büyük kişilerin rahatsızlanmalarını konuşabiliriz sevgili arkadaşlar. Dünya basınına, dünya yöneten liderlerin, din insanlarının yansıması gibi durumlar, onlarla ilgili konuşmalar, haberleri anlatabilir bize. Bir de şöyle asteroidlerle bakıyorum ben, heliosentriği de kullanıyorum. Sismik hareketlerin formüllerine de dokunuyor sevgili arkadaşlar. Böyle bir ilerleteceğim yine. Var mı sizlerin sormak istedikleri? Evet, bu Mars-Satürn karşıtlığı biliyoruz. Merkür-Uranüs kavuşumu. Dediğim gibi bakın virüslerin yayılması. Bizim Karadeniz, Ege, Marmara izdüşümü olarak bunları alabilirim. Denizlerimiz, boğazlarımızın hayli dikkat çekecek günlere doğru gittiğini gösteriyor bize. Ama burada daha çok teknolojik aletlerin kilitlenmesi, dediğim gibi virüslerin, yani bir yerden çıkan virüsün başka bir yere bir anda yayılıp bütün elektronik mecraları kilitleyip yerde bırakması gibi uçakları düşünebilir miyiz? Düşünebiliriz. Merkür ne araçlar sevgili arkadaşlar. Ya Birgül Hanımcığım, sizlerin de kutlu olsun. Üçüncü yayın açışımız bu. Açtık kesildi. Hep araya bir şeyler girdi. Yayın kayıt da olmadı. Çok kutlamıştık. Şimdi tekrar Atatürk'ü anma, değil mi? 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımız da kutlu olsun. Sizlerin de kutlu olsun. Evet, ben yine bir aksaklık olmadan aranızdan ayrılıyorum sevgili arkadaşlar. Sizlerin yarın yaparız yine devamını, daha uzun, canlı canlı. Sormak istediğiniz sorular varsa bize ulaştıra ulaştıra ya yorumlardan yazabilirsiniz. Tek söylemek istediğim, lütfen sakin kalın, farkındalıkla kalın, bilinçli kalın. Kalplerimizi yorabiliriz. Güneş, Uranüs, tansiyonunuz varsa, kalp rahatsızlığın varsa, en basiti böyle kalp ritmi. Hayat zaten böyle bir şey değil mi? İnişli çıkışlı kalp ritmi gibi. Ama bu dönem ritim, aritmi yaptırabilir. Etrafın sebepli olabilir. Duyacağın haberler sebepli olabilir diyor bize Gök Kubbe. Ki birazcık Merkür'ün içinde oluşturduğu Uranyen prensipteki sevgili arkadaşlar göstergeler hayli kriz diyor asteroidler bize. Kriz, krize hiç gerek yok. Sözlerin sizi kavgaya çekmesine, kalp kıracak durumlar oluşturmanıza müsaade etmeyin. Neşelenelim inşallah. İkizler Burcu'ndaki yeni ayda madenlere, volkanlara da çok çok dikkat çekiyor. Ama Mars şu anda karma asteroidiyle lütfen gereksiz yere kalp kırmayın. Ağzınızdan çıkabilecek kadar sözler içinde vermeye özen gösterin. Bunları söylemek istiyorum. Kalp kırmayın.
Hayli gerginiz çünkü. EOS'ta var. Böyle yine son dakika haberlerini bol bol alabileceğimiz yersiz öfkelere kapılmaktır EOS. Lütfen yersiz öfkelere kapılmayın. Mümkün olduğunca sakin kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun sevgili arkadaşlar. Hoşça kalın.